Merhabalar değerli dostlar. Bugün sevgili Elif hocamızla birlikte diyetisyen hocalarımızın spor salonlarına gitmek zararlıdır ibaresi noktasında biraz tartışacağız. Bu konuyu biraz irdeleyelim dedik. Siz de zaten takdir edersiniz, son günlerde ciddi düzeyde trend topik oldu zaten bu konu. Ve bu konuyu biz bir zemine yatıralım istedik. Sevgili Elif hocamız aynı zamanda diyetisyen olmanın yanında kendisi aktif egzersiz yapan, aktif spor salonlarında egzersiz yapan bir hocamız. Aktif yaşamı benimseyen. Hocam hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hocam şimdi özellikle bu diyetisyen hocamız tabii ki hani isim vermek tabii ki biz şöyle dursun ama özellikle hani işin bu tarafında egzersiz yapmanın spor salonlarında, kapalı mekanlarda egzersiz yapmanın zararlarına dem vurmuşlar.
Hı hı. Evet,
Bu konu hakkında biraz konuşalım diye bu hafta bir yatıralım dedik bunu.
evet,
Ne diyorsunuz hocam? Ne düşünüyorsunuz yani bununla ilgili? Özellikle sizin meslek alanınızdan hocalarımız.
evet.
Tabii ki amacımız burada kimseyi yermek, taşlamak amacımız böyle bir şey değil tabii ki ama genel olarak şimdi bunu bir aydınlatma noktasında ve kesin cümlelerle ifade etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü spor bir bilimdir ve bilimsel süreçte değerlendirmemiz gerektiğine inanıyorum bunu.
Kesinlikle.
Bir bilim olduğu için ve multidisipliner alanlardan faydalanan bir bilimdir. Yani biz evet bir anatomi, bir fizyoloji, bir biyokimya, bir beslenme noktasında zaten biz destek alıyoruz. Evet, hiçbir zaman bu tarafı zaten hiçbir zaman yadsımadık.
Evet.
Ya da işte öteye vuralım demedik. Ama bu noktada sizin görüşünüz nedir? Ne diyorsunuz siz de?
Yani hocam, evet, o yüzden.
Egzersiz yapan bir, aktif egzersiz yapan bir birey olarak.
O yüzden ben de şaşkınlıkla biraz aslında üzülerek de bazen izliyorum. Çoğu aslında meslektaşım da benim gibi düşünüyor olabilir.
Evet.
Tabii ki karşıt görüşler olması normal, hani saygı duyuyoruz.
Tabii ki.
Ama ben hayatım boyunca kendim de düzenli egzersiz yapan, fitness'la uğraşan bir diyetisyen olarak çok tabii ki doğru bulduğum bir durum değil.
Evet.
O yüzden sizlerle bunu konuşmak, antrenörlerle bu konuda gerçekten bilimsel anlamda kendini geliştirmiş kişilerle bunları tartışmak daha doğru olacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Danışanlarıma da ben aynı şekilde her zaman egzersizi öneren bir diyetisyen oldum.
Evet.
Sporu yani sadece buradaki spor, yürüyüş, bisiklet gibi aerobik egzersizler de değil.
Evet.
Yani kişinin ilgilendiği herhangi bir branş da olabilir. Bunları ben öneriyorum açıkçası.
Tavsiye ediyoruz. Zaten şöyle genel olarak beslenme noktasında da zaten bazı besinlerin işte zararlı besinler de var, faydalı besinler de var.
Tabii ki, tabii ki.
Daha önce de bir konuştuğumuz bir konuydu zaten bu.
<laughs>
Şimdi bu zarar noktasında biz bunun miktarını ya da bu zarar noktasında bize olan zarar yükünü hesaplamak ve aynı zamanda egzersiz boyutunda da evet, çünkü egzersizde de bir süresi var, şiddeti var, sıklığı var ve kapsam boyutunda değerlendirdiğimiz bir süreçtir bu zaten.
Evet.
Şimdi bu noktada baktığımızda işin zarar boyutunda, evet, spor salonlarında ne gibi zararlar olabilir? Şimdi öncelikle zaten bir hijyen, evet, hijyen noktası ki pandemi döneminden beri ciddi üzerinde durduğumuz bir konu.
Hijyen, evet. Ondan bahsediliyor. Hı hı.
Ve hani bu noktada zaten bunun yanında yaralanmalar olabiliyor. Tabii yine burada işin şiddeti, egzersizin şiddeti, egzersizin sıklığı.
Evet.
Çünkü biz bir amaçla, bir hedefe yönelik egzersiz rutinlerine giriyoruz.
Hı hı.
Egzersizleri bu şekilde restore ediyoruz.
Hı hı.
Ama tabii bu egzersizin amacının dışına çıktığı noktalarda kişiye zaten zarardır. Evet, sağlık açısından.
Evet.
Ama spor salonlarına gitmemek, yani spor salonlarına gitmek işte zararlıdır diye keskin cümlelerle, evet, keskin cümlelerle ben bunları çok doğru bulmuyorum.
Böyle genel bir cümleyle, evet. Kesinlikle ben de bulmuyorum.
Yani şimdi bilimsel temelde incelediğimizde zaten bunu egzersiz yapanların fayda zarar ilişkisine baktığımızda fayda noktasında bilimsel literatür tarafından çok fazla desteklendiğini görüyoruz.
Evet.
Kardiyovasküler işte zaten en çok ölüm sebebi dediğimiz zaten dolaşım problemlerinden dolayı.
Hı hı. Kalp damar sağlığı.
Tabii kalp damar rahatsızlığı.
Hı hı.
Bunu zaten bunu kontrol etmeyle alakalı bize bir kolaylık sağlıyorsa bu bize pratik bir bilgidir ve pratiklik noktasında bizim uygulayacağımız bir şey olmalıdır.
Evet. Evet.
Tabii ki de bunun yeri, zamanı, mekanı çok önemlidir. Ama bu noktada daha hani konuşabileceğimiz daha dünya kadar da kıstas var. Biyokimyasal açıdan tabii değerlendirmek çok farklı ama beslenme noktasında, hani diyetisyen noktasında bu görüşlere biz biraz yani çok sinirlenmiyoruz tabii ki. Hani böyle bir şeyimiz yok ama evet.
<laughs> Olabilir, olabilir. Bazen ben de sinirleniyorum ufaktan. <laughs> Gerçek söylemek gerekirse.
<laughs> Evet hocam.
Ya şöyle, şimdi beslenmede <clears throat> antrenman, doğru antrenman sistemiyle ilerlemek o kadar mühim ki aslında kas kütlesini korumak açısından.
Hı hı.
Çünkü aslında temelde şöyle, biz kalori açığı oluşturduğumuzda yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Her ne kadar ben proteinden yüksek bir diyet uygulasam dahi tamamıyla kas kaybını önlemem mümkün değil.
Zaten yaşlanmaya bağlı bir kas kaybı var değil mi?
Tabii ki o zaten osteoporoz gibi bir sürü riskler de ileri yaşlarda artıyor.
Sarkopeni diyoruz buna. Evet. Evet.
Fakat hemen genel olarak konuştuğumuzda normalde de kalori açığı oluşturduğumda bu sefer dediğim gibi proteini yüksek bile olsa ben bunu bir ağırlık antrenmanıyla desteklemeliyim ki aslında minimalde tutabilmek için kas kaybını.
Doğru.
Bu noktada çok önemli.
Çok doğru.
Zaten kas oranı vücuttaki metabolizma hızıyla da doğru orantılı olduğu için yani ben kesinlikle ağırlık antrenmanlarının da aerobik egzersizlerle birlikte kombine bir şekilde uygulanması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru. Zaten direnç egzersizleri baktığımızda şimdi fitness, Dünya Sağlık Örgütü'nün fitness bileşenleri diye bir kavramı var sağlıkla ilişkili.
Hı hı.
Burada baktığımızda bir kassal kuvvetten bahsediliyor. Yani bir direnç egzersizinin olması gerektiğini, bir kassal uygunluk diyor. Yani kaslarımızı uygun şekilde çalıştırabilmek, bir aerobik uygunluktan bahsediyor, aerobik kapasite için ve esneklik dediğimiz parametre var. Bu zaten sağlıkla ilişkili fitness bileşenleri. Olmazsa olmaz dediğimiz hani fiziksel uygunluk tarafında günlük işleri başarılı bir şekilde yapabilmemiz için zaten bunlara ihtiyacımız var. Bunun dışında bilimsel literatürü incelediğimizde baktığımızda egzersizin faydaları noktasında dünya kadar yayın var.
Kesin.
Ama egzersizin zararları noktasında şiddetiyle alakalı bir süreç çıkıyor karşımıza.
O da bilinçsizliğiyle doğru bir uzmanla çalışırsak böyle bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum o zaman.
Sorun olmaz. Bu var. Tabi bu tabi sedanter kişiler için yani hareketsiz yaşamı benimseyen kişiler için dediğiniz doğru.
Hı hı.
Diğeri zaten performans sporları.
Evet, o zaten.
Zaten performans sporları sağlığa zararlıdır. Burada zaten tartışacağımız bir şey yok. Bunun kapalı mekanda ya da açık mekanda olmasının hiçbir önemi yok.
Evet.
Ama bu noktada egzersiz yapmayın, hareketten uzaklaşalım. Baktığımızda şimdi bir 30 yıl öncesine kadar ortopediyle alakalı bir işte cerrahi operasyon geçirdiğinde insanlar hareket vermiyorlardı. Hareketi kısıtlıyorlardı.
Hı hı.
Baktılar ki hareket açılarında bozulmalar ve hareket açılarında başlangıçtaki pozisyonlara gelememe gibi sorunlar yaşanmaya başlandı. Dediler ki bu yanlış bir yaklaşım. Evet, burada bu durumu biz değiştirelim. Artık hareketi de cerrahi operasyondan hemen sonra akabinde rehabilitasyon oluşması için hemen bunu verelim dediler. Mesela bu güncel bir bilgi, değişti bilgilerimiz. Bu şekilde hani sığ bakmak, insanların hareket etmesini engellemek bize daha büyük sorunlar açacaktır. Yani genel olarak hani bizim görüşümüz bu. Bir terazi yapmak gerekiyor. Nasıl ki besinleri seçerken bir terazi yapıyorsak, egzersizde de bir terazi yapmamız gerekiyor. Fayda zarar ilişkisine bakıp fayda noktası daha çoksa evet biz o kısmı kullanmalıyız. Ben işin bu tarafına bakıyorum daha çok.
Evet.
Tabii bunun bilimsel tabanda dünya kadar daha anlatırız altını. Kalbe olan etkilerini, solunuma olan etkilerini veya uykuya işte daha basit daha basit bakacaksak uykuya olan veya işte <clears throat> kan şekeri, insülin, karaciğer, bütün organ sistemlerinin düzelebilmesi gibi.
Aynen, aynen onlardan bahsedecektim. Evet.
Yani bundan dolayı hani biraz daha hani bu çerçevede değerlendirmek gerekiyor. Fayda zarar ilişkisine göre hani olması gereken zemin aslında burada bu şekilde bir tercih noktasına gitmek. Yani bilimsel süreçte çok kesin bilgiler, kesin ifadeler yoktur.
Kesinlikle.
Yani bu yüzden Dersiniz ki mesela işte sigara gibi düşünün.
Hı hı.
Sigara içmek bir zamanlar işte eski zamanlarda 1950-1960'larda bunun reklamları falan yapılıyordu.
Evet, evet.
Futbolcular falan oynuyordu reklamlarda. Şimdi bu tarafta evet sigara içmek zararlıdır ifadesine ulaşana kadar dünya kadar bunun bilgi sürecinin bir olgunlaşma sürecine girdik genel anlamda. Evet, spor salonlarında egzersiz yapmak zararlıdır ilgili bu şekilde bir ifadeye ulaşabilmek için bunun gözlemlenmesi lazım.
Çok genel bir cümle hocam.
Çok genel.
Yani çok aşırı genel bir cümle.
Ülkemizde değil mi? Evet.
Ve şöyle bir şey var. Bir noktada aslında spor salonları insanları daha belki hedefine ulaşmada, yani diğer kişilerle birlikte sonuçta spor yapmak belki hırslandırabilir.
Evet.
Yani olumlu yönlerine baktığımızda gerçekten çok fazla. Ve hani herkes sonuçta bir köy yaşamından bahsediliyor ya.
Evet. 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 Evet.
Şimdi yani köyde yaşamıyoruz genel olarak. Şu an bir şehir hayatındayız.
Çok doğru.
Yani neler yapabiliriz?
Evet.
Burada neler yapabiliriz? Ki köy halkı da ben ekstra olarak sadece hani fiziksel aktivite olarak ağırlık yapmıyorlar. Bence o da yanlış. Köy halkı çünkü bir sürü iş yapıyor aslında.
Yanlış.
Bir noktada ağırlık antrenmanı da yapmış sayılıyor baktığımız zaman.
Tabii ki. Tabii ki. Yine orada tozun toprağın içerisinde.
Evet.
Yani orada da çok hani hijyenden bahsedeceğimiz, çünkü daha çok hani hijyene dem vuruyorlar ya da kalp büyümesi gibi sorunlara dem vuruyorlar.
Mesela. Heh, evet, öyle bir konu da var hocam.
Tabii tabii.
Evet.
Yani şimdi tabii kalp büyümesi noktasında yani miyokard hipertrofisi dediğimiz işlerin çok uzun süre çok şiddetli, yüksek şiddetli antrenmanlar yapılacak ve oksijen kısıtlı olan çalışmalar yapılacak ki işte kalp kasında nekrozlar oluşacak vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu uzun bir süreç. Ve evet hani şiddet konusunda doğru bir şiddette kalabilirsek egzersiz noktasında evet hani bu tarz sorunları zaten yaşama olasılığımız yok.
Zor ve uzun. Hı hı.
Biz şunu demeliyiz. Egzersiz yapmak, spor salonlarında egzersiz yapmak kesinlikle tehlikelidir ifadesinin yerine doğru planlanmış egzersizle doğru şekilde çalışabilirsek ya da doğru saatte çalışabilirsek diyebilirsek çok daha bence yaklaşık bir ifade olur.
Hı hı. Evet, tabii ki.
Çünkü öteki türlü.
Evet, o yüzden her şeyi kişiye özgü beslenme, kişiye özgü antrenman sistemi, bunları o yüzden vurguluyoruz ki keza bu hastalıklarda da hani insülin direnci olan, PCOS olan, hipotiroid olan, Hashimoto olan hastaların mesela geldiğinde şimdi metabolizması bunların diğer kişilere göre bir tık daha yavaş çalışıyor.
Evet, evet.
Bu net bir bilgi.
Tabii ki. Evet.
Dolayısıyla bu noktada biz beslenmenin haricinde tabii ki ben beslenme kısmında yapmam gerekenleri yapıyorum. Ama harici olarak bunu benim egzersizle de destekleyip metabolizmayı bir tık daha üst seviyeye çıkarmayı hedeflemem gerekiyor.
Çok doğru.
Bu şekilde de devam ediyoruz. Bence doğru olan da bu.
Çok doğru. Yani evet, insanlar hareket etmek istiyorsa onları bırakmalıyız, hareket etmeliler.
<laughs> Bence.
Bunun hani tabii ki de çok böyle işte aşırı yüksek işte ısısı çok düşük olan bir yerde, çok yüksek bir zeminde işte çıplak ağızla egzersiz, işte eksi 30'da antrenman yapın demiyoruz yani, koşun.
Evet. Tabii ki.
O zaman tabii ki de problemler oluşacaktır. Ama biz spor salonlarında egzersiz yapmanın zararlı olmasıyla alakalı tarafta çok bu görüşe katılmıyoruz.
Hı hı. Evet.
Genel olarak. Çünkü 4-5 tane madde vardır sıralayabileceğimiz size olumsuz yanlarını.
Evet.
Ama olumlu yanlarını yani bunu saymakla bitmez. 3 gün konuşuruz hocam burada.
Evet, bu toplu bulunulan her yerde hijyenle ilgili bir sıkıntıdan o zaman bahsedebiliriz.
Yani ciddi derecede bir database var zaten bununla ilgili. Tabii ki.
Herhangi bir kafede de bundan <laughs> bahsedebiliriz.
Evet.
Yani bu biraz saçma bir bakış açısı gibi.
O zaman nefes almamamız lazım.
Evet.
Yani dünya kadar değil mi? Karşımıza. Yani halk otobüslerine binmememiz lazım. Toplu taşıma gibi süreçler olmaması lazım, değil mi?
Örneğin. Yani tek başına yürüyüşün yeterli olduğunu düşünüyor musunuz hocam?
Kapalı ortamda bulunmayalım o zaman.
Tek başına yürüyüş.
Hayır. Yürüyüş tabii ki de yani bunu bilimsel olarak da açıklarız. Yürüyüş de gerekli ama onun da bir felsefesi, onun da bir tarihi vardır.
Tabii ki. Hı hı.
Mesela 10 bin adım diye kısıtladığımız bir kıstas vardır genel olarak mesela.
Hı, evet. Bu da yanlış anlaşıldı aslında insanlar tarafından.
Tabii. Yanlış anlaşıldı.
O da var. 10 bin adım attım tamam gibi. Aslında bu hepimizin bazalda yapması gereken bir kardiyovasküler sağlık için gerekli olan bir şey.
Şöyle tabii aktif yaşamı gösteren bir şey zaten. Kesinlikle. Çok doğru. Aktif yaşamda mısın?
Hı hı.
Yoksa onun bir tık altında mısın? Hani bize aslında bunu gösteren bir şey biraz daha.
Evet, evet.
Aktif yaşamı.
Teşvik amaçlı oldu aslında ama sanki o tamam ben 10 bin adım attım bitti gibi düşünüldü.
Tabii ki. Evet. Tabii öyle bir şey olduğunda da tam olarak biz bunu açıklayamıyoruz, altını dolduramıyoruz.
Hı hı.
Yani toparlamak gerekirse yine bir terazi yapmak gerekiyor.
Evet.
Fayda zarar ilişkisi içerisinde değerlendirdiğimizde evet, egzersizin faydaları zararlarından çok daha fazla. Ve bunu şiddetini ve doğru tasarlanmış, doğru restore edilmiş bir egzersizle desteklenebilirse yani onun zararlarını gerçekten vücudumuz tolere edecektir.
Hı hı.
Zarar dediğimiz bir şey varsa bu arada.
Evet.
Yani tabii bu tabii kulüplerin yönetimsel süreçlerinde de baktığımızda işte filtrasyonların ya da iklimlendirmenin, havalandırmanın nasıl olduğu ya da işte oradaki işte antibakteriyel jellerin ne sıklıkla kullanıldığı bunlar gibi yani çok fazla eğer bu düşünceye hani taktıysak bunların da spor salonu yönetiminden hani sizin bu temizlik hijyen politikanız nasıl, bunu öğrenebilir miyim dememiz çok daha kolay bir yoldur.
Hı hı. Ricası.
Hareketi kısıtlamaktansa, çünkü hareketsizlikle oluşacak problemler buradaki konuştuğumuz konunun üzerinde çok daha fazla.
Evet. Kesinlikle.
Yani ve aynı zamanda şimdi spor salonlarına diyeceksiniz ki evet çok pahalı.
Hı hı.
Belki de işte ekonomik yönden işte gidilmemesi lazım vesaire.
Hı hı.
Ama yani şimdi baktığımızda sağlık için harcadığımız maliyet çok daha fazla.
Evet.
Yani bunu bir hesap yapabilirsek, çünkü hani senede kaç kez hasta oluyorsunuz? Egzersize başladıktan sonra Kaç kez viral enfeksiyona ya da işte bakteriyel enfeksiyona ne kadar yakalanıyorsunuz?
Evet.
Buna bakmak lazım biraz da. Yani bu gibi değerlendirmeleri işte masaya yatırdığımızda aslında fayda noktasına direkt ulaşıyoruz.
Hı hı.
Zannımca, kanaatimce bu şekilde bence. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bize de kesinlikle öyle.
Güzel bir sohbet oldu. <laughs>
Kesinlikle genel olarak buna ihtiyaç vardı zaten.
Evet, evet, evet.
Kafalar karışık bazen olabiliyor. Ama bazı otoritelerimiz, hocalarımız, özellikle bilimsel tabanlı hocalarımız bu şekilde konuştuklarında maalesef ki bizler çok da kabul edemiyoruz bu süreci.
Hı hı. Evet.
Bilimde desteklenen ve desteklenemeyen tarafın sürekli olarak bu görüşler arasındaki doğru ürünü çıkarabilmemiz, oraya doğru bilgiye ulaşabilmemiz için evet bunların olması gerekiyor ama kesinlik olamaz.
Hı hı.
Kesin ifadeler oluşamaz.
Evet.
Yani benim söyleyeceklerim bu konuyla alakalı bu kadar. Çok teşekkür ederim tekrardan hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bu hafta spor salonunda egzersiz yapmanın faydaları ve zararları üzerinde konuştuk. Bizi takipte kalmaya devam edin. Önümüzdeki haftalarda da yine güncel konulara değinmeye çalışacağız. İyi günler diliyoruz.